Yıllardır Dersim'de doğa ve kültür festivalleri gerçekleştiriliyor. Aslında bu festivalin amacı sadece müzik ve eğlence değildir. Aynı zamanda kültürümüze, inancımıza, kimliğimize, dilin, doğamıza yapılan saldırılara karşı bir direniştir, bir başkaldırıdır, bir itirazdır. Bundan dolayı biz de festival düzenlenirken bunlara dikkat çekerek, bunları ön planda tutarak buna ilişkin panellerimiz düzenlenecek. İşte bu kadın boyutuyla, inanç boyutuyla, kayyum politikaları karşı aynı zamanda gerçekten bir belediyelere bir yapılan bir gaz kayyum politikaları var. Buna yönelik panellerimiz var. Bu panellerimizin de amacı buradaki halkımızı bilgilendirme amaçlı. Ondan dolayı ben burada halkımıza da bu çağrıyı da yapmak istiyorum. Panellere katılım sağlayıp söz kurmak, soru sormak, katılım olursa daha iyi olur. Beraber fikir, alışveriş fikrinde bulunmak daha doğru olur. Paneli, işte festivalimiz daha çok yani bu yönden. Festivaller tabii ki çok değerlidir, önemlidir. Tabii gençlerimiz eğlenebilir, şey de var ama aslında önemli olan burada gerçekten ki inancımıza, kültürümüze, dilimize, kimliğimize yönelilen o şeyden yönelimlere karşı bir direniş sergilemek, bir mücadele yürütmek. Dersim'in zaten kendi doğasında bir direniş ruhu var. Ondan dolayı yani biz ve festivali daha çok bu şekil önemsiyoruz. Tabii ki eğlence de olur, müzik de olur. Bunlar da yapılması gereken şey ve festivalimizin içinde olan paneller kadın, kadına ilişkin, doğaya ilişkin ve işte hatta doğamıza ve irade gaspına geçit vermeyeceğiz. Gaspına geçit vermeyeceğiz. Şiarıyla bu festivali başlatacağız. Yani son zamanlarda gerçekten gençler özellikle derece edilmeye çalışıyor. Ciddi bir asimilasyon politikası var bu kentin üzerinde. Yani bu Cumhuriyet tarihinde de böyleydi. Sonrasında da böyleydi, öncesinde de böyleydi.
Ama bu saldırılara karşı ciddi bir mücadele de yürütülüyor. Yani gerçekten kentten ciddi bir mücadele yürütülüyor. Yani festival aslında bir araçtır. Yani bu tür durumlardan biraz daha yan yana gelip bu mücadeleyi yürütmek. Bu mücadele festival sonrasından da devam edecek. Yani dediğim gibi yıllardan beridir bu mücadele devam ediyor zaten. Bizler gerçekten ki kadın olarak, genç olarak gerçekten ki Dersim ruhunda bir direniş var. Çünkü bizler Zarifelerin, Alişerlerin çocuklarıyız. Bundan dolayı bir direniş sürecek, her zaman da olacak. Benim burada çağrım Dersim halkına festivali sahiplenmek, festivali panellere katılım sağlamak, orada söz kurmak, soru alıp vermek. Bunlar çok önemlidir. Halkımızdan bu festivale katılmalarını bekliyoruz.